İnsan neden bağlanır size? Hiç düşündünüz mü? Ya da neden çok sevdin onu? Bağlanmayacaksın bir şey öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle birlik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni. Senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlar size yaşayabilir misin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. ...paldır kültürü yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen... ...çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları... ...mesela kuzey yıldızı. Senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin... ...mesela gökkuşağı. Senin olacak... İlle de bir şeye ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her ana uçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de hepsinin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın ucundan. Kurkalehi ustam bu gecede sarhoşuz Kansalar bizimdir Acıdan mayhoşuz İki satırlık adamları musallat etti Ömrümüze bundandır böyle Dibe vuruşuz İki satırlık adamları musallat etti Ömrümüze Ben bir böyle gibi vuruşum damlasa kız hayallerimize yakamoz vursa bari öyle canlansa da hayat bulsa ne olurdu kalbe kan yine hücum etse. Adamları musallat ettik ömrümüze, bundandır böyle biber oluşumuz, bundandır böyle biber oluşumuz.